Hadi, hadi. Hadi Azmut, bunu başarabilirsin. Sen evrenin en zeki yaratığısın. Bunu unutma. Hadi. Boyutlar arası parçacık geliştiricim çalışacak. Hadi. Ah be. Neyse, yılmak yok. 8775. denemem. Acaba neyi yanlış yaptım? X ve Y'nin yerini değiştireceğim.
Bir kere uzaylıya dönüşmeme izin ver.
Hayır, olmaz.
Of ya, tamam be, tamam, Allah Allah. Ne yapacağız şimdi?
Blokiş, Blokiş bilgisayardan ayarlamalar yap. Ben hemen geliyorum. Büyük babayla Güven araştırma yapıyordu.
Ne araştırması? Arkadaşlar şu halime bir bakın.
Acaba ne yapacağız şimdi? Nasıl ayıracağız hiç bilmiyorum ki. Omnitrix dersleri verirken keşke daha iyi dinleseydim. Of of. Güven, Güven ne yaptın? Araştırmalarını yaptın mı?
Hiç sorma, hiç sorma Dreama. Etrafta bütün büyü kitaplarını araştırdım ama Omnitrix'le ilgili hiçbir şey bulamadım. Ama
Önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Çünkü bu hale nasıl geldiğimi anca öyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu halime bakın. Bütün Ben Tennyson'lar birleşti ve bu hale dönüştük arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Blokiş, Triba, Büyük Baba Güven benim normal halime dönmemi istiyorlar ve onun için araştırmalar yapıyorlar arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Normale dönelim mi? Yani bütün Ben Tennyson'lar ayrılsın mı? Bakın şu an kafamda Ben 10.000, sağ kolumda Kevin, bu sol kolumda normal kendim arkadaşlar ve bakın gövdemde ise ben 23 bulunmakta ve Omnitrix'lerin hepsi de kollarımda arkadaşlar. Bakın. <laughs> Çok iyi.
bir bütünü parçalamak kötü sonuçlar doğurabiliyormuş. O yüzden Omnitrix'leri bence bozmamamız gerekiyor veya bunun yapımcısı kimse onun buraya gelip onun ayırması gerekiyor.
Oh, Azmut'u bekleyesiye kadar. Oho, zaman geçer de geçer. Olmaz olmaz. Çünkü en son duyduğuma göre bir asteroidde yaşıyormuş. Teknolojik geliştirmelerini orada yapıyormuş ve bizim mesajımız oraya gitmesi yıllar alabilir.
Peki kim yapacak? Siz mi yapacaksınız?
İş başa düştü. Yapmamazlık olmaz.
İyi bari. Peki siz biliyorsunuz değil mi Omnitrix'ler nasıl ayrılır diye?
Yani <laughs> ne kadar zor olabilir ki? <laughs> Değil mi? <laughs>
Dreama biliyorsun değil mi? Bak Ben Tennyson'ların hayatları tehlikede.
Biliyorum canım, biliyorum. Hepsini ayırırım, merak etme.
İyi madem, hadi bakalım yürü gidelim.
Arkadaşlar burada Blackish buradaki şeyleri ayarlarken artık neyse teknolojik aletleri, ben de son kez bir uzaylıya dönüşeyim mi? Bir sürü uzaylının birleşmiş halini görmek ister misiniz? Dönüş diyenler şu an beğen tuşuna bassın bakalım arkadaşlar. Kimler dönüşmemi istiyor? Çok güzel uzaylılara dönüşüyoruz. Zaten son dönüşümüz olacak. Çünkü sanırım ayıracaklar bizi.
Ayırsalar iyi olur ben.
Tamam ben 23. Allah Allah. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi dönüşelim.
Ben dönüşme.
Ya dur ben 10.000. Arkadaşlar hepsi içimde konuşabiliyor. Şimdi
Dönüşme ben dönüş.
tamam Kevin, tamam dönüşeceğim şimdi. Arkadaşlar hazır mısınız? İnsan sorumsu değişik mutant uzaylı. İşte bu, dönüşüm bitti. Arkadaşlar şu halime bir bakın. <laughs> <laughs> Ne garip bir şey olduk. İşte bu arkadaşlar. Muhteşem birleşim uzaylısı. Güzel mi? Şimdi size güçlerimizi gösterelim.
Ben yapma, oynama. Hadi gel buraya. Büyük baba Güvendirme buraya gelmek üzere. Hadi.
Of ya, tamam geliyoruz be. Allah Allah arkadaşlar. Vallahi çok sinirlendim ha. <laughs> Görüyorsunuz. Bakın.
Hadi gidelim.
Geliyorum, arkandayım.
Çocuklar durun.
Efendim büyük baba, bir şey bulabildin mi?
Tesisatçı Ayüsü ile konuştum. Fakat onlar da nasıl ayrılacak konusunda fikir ayrılığı var. Ne yapacaksınız?
Büyük baba sen gel buraya. Hadi biz ayıracağız. Bir şekilde ayırmayı düşünüyorum.
Biliyorsun değil mi ayırmayı?
<laughs> Evet, o derste uyumuştum ama başını dinlemiştim.
Peki sonunu?
Sonunu hep beraber göreceğiz. Büyük baba böyle bir şey olmasın.
Yapacak bir şey yok. Ayırmak zorundayız.
Bakın. İnsanı zorla elimizi yumruk yapıp yere vurduk mu böyle yapabiliyoruz. Şimdi birazcık daha ateş topunun gücünü kullanalım değil mi? Şöyle yakalım etrafı. Hadi bakalım, ya da elmas kafayla etraftan böyle kristaller çıkaralım. Ya da arkadaşlar şimşek kızın. O ne oluyor be? Allah Allah, aman aman neler yapıyoruz bilmiyorum. Bu ne peki? <gasps> Oo arkadaşlar ateş topu daha baskın oldu buz. O, lan bitiyor, süresi bitiyor. Hayır ya, birazcık daha oynayacaktım. Ama neyse arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Keşke hep böyle kalabilsek ama mecburuz arkadaşlar. Ha, bitti. Allah geliyorlar sanırım, sesleri duyuldu. Şuraya geçelim hemen. Hop, bekleyelim bakalım.
Bir gün daha bekleyemeyiz. Gelin hadi gidiyoruz.
Hadi büyük baba, nerede kaldınız?
Sakin ol. Ayırma işlemi başlasın. Hadi bakalım Blue ve Dirba. Ayırın.
Şimdi kodları giriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. Blue ben şimdi Omnitrix'in ana merkezine girmeye çalışacağım. Sen ise buradan Omnitrix'in bana zarar vermemesi için uğraşacaksın, anladın mı?
Tamam.
Oy tamam dedin ama hiç güvendirici tamam değildi. Hadi bakalım ana merkezdeki Omnitrix'e giriş yapalım. Hadi hadi. Giriyorum. Kendinize iyi bakın. Aileme onları sevdiğimi söyleyin. Ah, geldik. Hı? Ay şimdi ama neyse bir dakika. Ben mühendisim. Evet mühendis olduğum için, Omnitrix mühendisi olduğum için hepsi açılır bana. Evet. Ay, bir dakika, senin sanırım herhangi bir sıkıntın yok, DNA bozukluğu. Peki yukarıdakinde bir şey var mı? Şöyle. Aha.
Aa, elmas kafayla garip bir şey olmuşsun. Şuraya hemen kodumuzu koyalım. Buradaki küp seni iyileştirecek. Şimdi birazcık da şöyle. Tamamdır. DNA bozukluğu olan ilk uzaylıyı bulmuş bulunmaktayız. Şimdi ikinciye gidelim. Ay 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 ay. Açalım. Ay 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 uzaylı X. <laughs> Merhaba. Yukarıya çıkalım. Aa, yukarıda da buldum uzaylı bozukluğu. Zaten girdirmiyorlar ilk başta. Seni de buldum. Hop, şunu koyalım. Şunu da şöyle. Şimdi al bakalım. Hadi. Ah, tamamdır. Şimdi inelim aşağıya. Nötron motoru çalışıyor. Tamam. Azmut, Azmut, nötron motoru çalışıyor. Tekrardan enerji verdim. Tamam. Hadi git. Güç reaktörünü çalıştır. Peki. Şimdi... Hı? Ne oluyor be? Uyarı mesajı var. Neler oluyor yine? Aç bakalım şu mesajı, ne diyor?
Uyarı, uyarı. Omnitrix'lerde boyutsal çatlama bulunmakta. Omnitrix'in yapımcısı acilen Omnitrix'lerin başına gitmeli. 888 99 97 28 kodu hata verdi. Omnitrix'in yaratıcısı Dünya adındaki gezegene gitmeli ve Omnitrix'leri tekrardan ayırmalıdır. Hata kodu 404, hata kodu 404.
Hı? Hı? Azmut, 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 Azmut. Çok önemli bir şey olmuş. Hata kodu 404 diyor. Bir de bir sürü sayı da. Kapıları kapatalım ki benden sonra girenler uzaylıları kaçırmasın. Açıl bakalım. Ha iyi. Sen iyisin. Sende sıkıntı yok. Aa, kendisi garip bir uzaylı. Yukarıya çıkalım. Aha, yine bir DNA bozukluğu olan bir uzaylı. Hemen onu da şöyle düzel bakalım. Tamamdır. İnelim aşağıya. O küpler onları düzeltecek. Dersi iyi ki dinlememişim çünkü çok sıkıcıymış. Bu işleri ben de yaparım. Sen iyisin. Aha, bir tane daha DNA bozukluğu olan karışmış bir uzaylı. Hadi bakalım. Seni de. Şimdi ana merkeze gidelim. Aa, sanırım burası Ben 23'ün. Evet, Ben 23'ün saatinin içi. Sanırım evet. Aa, burası neresi? Burası bütün DNA'ların karıştığı yer olması gerekiyor. Bunu... Ne? Ne? Şu kodları bana tekrardan söyle bakalım. Hata kodu 404 dedi Azmut. Hata kodu 404. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Omnitrix'leri birleştirmişler mi? Benim türümdeki herkes Omnitrix'leri birleştirmemesi gerektiğini bilir.
Ama tahmin ettiğim iki şapşal galvansa eğer bunları yapmış olabilirler. Acilen roketleri hazırla. Yola çıkıyoruz. Hedefimiz dünya. Büyük bir sorun olmaktan, büyük bir patlama olmadan Omnitrix'leri ayırmam gerek. <laughs> Peki o hal. Üstümüzdeki roketi hazır durumuna getireceğim. Uydu antenlerimizi sinyallerimizi doğru şekilde ayarlamak için doğru konuma getiriyorum. Ha bir de şu bizim platformdaki düşük zeka formundaki yaratıkları öldürmemi ister misiniz? Hepsini öldür. Peki. Evet, silahımı. Evet, geçtim silaha. Otomatik silahla hepsini temizleyeceğim. Evet, hepsini yok ediyorum. Roketin altındakileri ve roketteki düşük zeka formlarını hepsini yok ediyorum. Hadi beni gönder rokete. Hemen gönderiyorum Azmut. Birazcık da senden kurtuluruz. Şurada birazcık rahat nefes alırız. Hemen ayarlayalım şunları. Hazırsın, gidebilirsin. Oh be, kurtuldum. Birazcık rahat nefes alayım, biraz uyuyayım. Uçuşa hazırız. Gidebiliriz. Hadi bakalım. Dünya, geliyorum. Ne işler açtın başımıza Omnitrix. Aha, ana merkez. Şimdi burası Ben 10'in olması gerekiyor. Burada ben 10.000, ters ben, ben 23, Kevin olmamalı. Çıkın bakalım buradan. Gönderdik. Sen de git bakalım. Sen de, sen de. Sizler de yok olun. Bakalım başka var mı? Aha. Kevin'in uzaylısı ne arıyor burada? Şimdi git bakalım sen de. Şöyle. Hop, hepsini yok ettik. Bakalım. Yine burada bir Kevin. Ben 10.000 uzaylısı. Ben 23 uzaylısı ne arıyor burada? Hop. İşimiz bitti. Sanırım ayrılma işlemi olmuş olmalı. Şimdi düzeltme küplerini buraya koyalım. Koy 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 şöyle dolduralım. Bu küpler Omnitrix'i iyileştirecek. Artık çıkabilirim. Blokiç, sesim duyuyorsan beni çıkar.
Tamam. Hadi bakalım. Çıkıyor.
Büyük baba, bir şeyler oluyor.
Ben iyi misin? Neler oluyor?
Hiç iyi değiller büyük baba, şunlara baksana.
Aa, ne oluyor be? Oo, ne oldu? Ben 23. Bu ne? Kevin, kollarınız nerede? Çocuklar, Gwen, iyi misiniz? Ana, büyük baba.
<coughs> Çocuklar iyi misiniz?
Herkes bay... <gasps> Bu ne ya? Arkadaşlar inanmıyorum. Bu ne?
Şu eldivene bir bakın. Takayım mı arkadaşlar? Tak diyenler hemen yorumlara kendini belli etsin, tak yazsın arkadaşlar. En azından niye taktın diye sordular mı da Ben Tennyson ailesi istedi derim. Ana şu eldivene bir bakın. Mükemmel. Ama ben 11'in kolu, ben 23'ün kolu, Kevin'in kolu yok. Hepsi burada birikmiş. Takıyorum. Vallahi tak öyle. Oha arkadaşlar şu elime bir bakın. Omnitrix eldiveni. Bütün Omnitrix'ler burada toplanmış. O ne oluyor be? İnanmıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Roketinde sanırım düşman olabilir. Hemen uzaylıya dönüşeceğim ve onu yok edeceğim. Kim geldiyse hiç hoş karşılanmayacağını bilmeli. Şimdi Omnitrix'imizle, Omnitrix eldiveniyle ilk uzaylımıza dönüşelim bakalım.
Sakın uzaylıya dönüşeyim deme. Azmut'u buraya kadar getirdin, bir de uzaylıya dönüşüp beni mi öldüreceksin?
Ben kimsin be? Karşıma çık. Vallahi aman umurumda değil, dönüşüyorum. Hadi. Ha? Uzaylıya dönüşemiyorum. Sen kimsin be? Azmut sen misin? O meşale de ne?
Uzaylıya dönüşmeni engelleyen sinyaller yayan bir meşale.
Peki neden dönüşmemi istemiyorsun? Ben çok merak ediyorum. Acaba beni nasıl bir uzaylıya çevirecek?
Eğer dönüşürsen diğer saat sahiplerinin hayatlarına son verirsin. O yüzden bunu yapamazsın.
He? Nasıl yani? Ben bunu kullanamadan sen bunu ayıracak mısın?
Evet, hem bu Omnitrix işlemini yapan o iki şapşal nerede? Onları bulmam gerekecek.
Blok ve Driba onlar orada, onlar. Hepsi onların hepsi, bütün suç onların. Benim değil. Vallahi şöyle gel gel. Arkadaşlar ya şu bakar mısınız şu eldiveni kullanamadan? Of ya, ama mecbur arkadaşlar çünkü ben 10.000'in, Kevin'in ve ben 23'ün hayatı tehlikede. Bu arada ters ben de yok oldu bu arada. Çok güzel. En azından bir işi başarabilmiş arkadaşlar bizim buradaki gri madde. Neyse dostlarım, Azmut da geldiğine göre Azmut her şeyi düzelteceğine inanıyorum arkadaşlar. Sonuçta Omnitrix'in yapımcısı. Bakar mısınız bu eldiveni de artık nasıl çıkaracak? Burada Kevin'in kolunu, ben 10.000'in kolunu, ben 23'ün kolunu nasıl getirecek bilmiyorum ki. Bunlar da yaşıyor mu yaşamıyor mu belli değil. Büyük bir patlama olmuş herhalde. Dostlarım buraya kadar izleyenler şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmasın. Ailemize katılmayı unutmayın ve bu Omnitrix ve uzaylı modunu isteyenler şu an beğeni tuşuna bassın ve yorumlarda belirtsin bakalım. 100.000 abone olursak güzel bir sürpriz yapabilirim. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.